Bence. Merhaba arkadaşlar, bugün P K X'de oynayacağız. Yine. Elif, kanalımızın profil fotoğrafını değiştirelim mi?
O.
Hayır, boş ver boş ver. Kanalımızın profil fotoğrafını değiştirelim mi?
Olur, kedi yapalım mı?
Kedi olur.
Biz miniş seviyoruz.
Miyav T V yapalım mı kanalımızı?
Miyav T V mi? O ne ya?
Bilmiyorum işte, bir şey yapalım.
Ha, Miyav T V yapayım olur.
Miyav T V değil, başka bir şey.
Kedi.
Kedi T V. Olur. Bakın ben Elif'e yeni karakter yaptım ama biraz değişik oldu saçı. Saçı, saçı kötü oldu gerçekten.
Niye hayvan gidiyorsun? Aptal mısın? Bu doldurmaydık. Kadar. Bilgicem dedi işte. Sil. Sil Allah. Şu benim arkadaşım Defne. Evet.
Oha, Kuromi ev var. Bence bu evi gezmeliyiz.
Wow. En hızlı ev Kromi. Şuna bak ya.
Bence gezmeliyiz bu güzel Kuromi evini. Evet, önce bir evi beğenelim. Bence evi... Oh, saçımızı değiştirmeliyiz. Evet, evet, evet.
Saçımız olur.
Hadi.
Çilekli ayacak.
Giriyoruz. Eve girdik. Milletin evini gezme videosu falan da çekebiliriz böyle ara sıra. Bu arada arkadaşlar bir dakika bir şey demem gerekiyor.
Ah. Ya dur.
P K X D'de arkadaşlar bizi eve bak. Bizi kanalımızı kanalımıza abone olanlara P K X D'de şey yapacağız. Hayvan vereceğiz bedavaya. Tabii siz de değersiz bir şeyler verirsiniz. Biz bedavaya size hayvan vereceğiz işte. Siz de değersiz böyle sizin için önemli olmayan hayvanlarınızdan bize verin. Biz de size böyle nadir, sıra dışı hayvan falan vereceğiz. Ama sadece kanala abone olanlara yapacağız. Bu videonun altına kanala abone oldum. Ee, kanala abone oldum yazmanız yeterli. Bir de P K X'de şeyinizi... Evet, bir de P K X'de şey... Şu bir dakika bir dakika. Hayır, bu değil. Şuraya bakın.
Ee, şu şey var ya. Şurada bakın, şunu paylaşmanız gerekiyor benimle. Onu paylaşırsanız size arkadaş ekleyebilirim. Size arkadaş eklediğimde kanala abone olduğunuzu söylemeniz gerekiyor ama kanala abone olduğunuzu söylemezseniz. Bu arada abonelikten neyse boş verin. Dediğim gibi işte abone olursanız, kanala abone olursanız size bedava pet vereceğiz. Mesela nasıl bir şey olabilir? Şu kategoriden veya şu kategoriden, şu, şu kategorilerden birini, birinden vereceğiz işte. Öyle olacak. Bu şekilde bedava kanala abone olursanız pet veririz.
Bir tane kız girmiş.
Bir şey olmaz. Biz evini geziyoruz sonuçta. Öldürmüyoruz. Evini geziyoruz. Annemin telefonu çalıyor.
Oo, bir tane daha mı üst katı var ya?
Annemin telefonu e, oyundan çıktı. Ha, evi düzenliyormuş sahip. Dediğim gibi işte. Şimdi bu evi de... Ya ver çocuğum.
Niye ver çocuğum diyorsun? Buğlem takas. Buğlem. Buğlem. Az önce takas etti, ben de çarpıya bastım. Bak bir daha ediyor.
Bas, am niye? Of, kabul etseydik. Bir şeyler yapacak, yapabilirdik. Kim attı takas isteğini? Oyuna davet ediyor bir çocuk beni. Takas değil bu.
He.
Kafama düştü. Kafama düşmemiş. Neyse boş ver.
Dondurma ayıcığı kucağına alabiliyoruz.
Elif bak şöyle yapacağız. Bizim kanalımıza abone olanlar için şimdi hayvan stoklamamız gerekiyor, tamam mı? Oha, beş dakikası var. Açabilirim ben bunu. Açtım.
Ne?
Ne çıktı?
Kedi.
Kedi çıkmış.
Ay.
Neyse iyi. Fena değil.
Bize dondurma ayıcık da var ya.
Oyuna davet edip durma çocuk beni. Bakalım pet podumuz falan var mı? Yok yok, çarpıya bas.
Ben çarpıyı basıyorum zaten.
Çarpıya bas oğlum. Niye davet edip duruyor lan bu? Şöyle güzel bir hayvan çıkartalım. Bizi takip edecek.
Ali.
Bahar tavşanı.
Bu arada taşı sen seviyor musun?
Evet seviyorum. Bana vermeni istiyorum.
Lütfen.
Kapibara vereceğim mi yani yumurtadan çıkarsa o yumurtadan. Senin sıfır kapibaran olur.
Bir şey olmaz.
Ya ben sana kapibara verdim işte.
Ben sana vereceğim ben.
Senin sıfır kapibara olası bana o yumurta, şu yumurta var ya, o bana çıkarsa sana vereceğim.
Tamam. Sen de çok kapibara olsun. Üstüne binebileceğin kapibaralar yapalım.
Peki.
Hı.
Üç mü?
Evet, üç tane olması gerekiyor.
Sana bana bir vereceksin.
Sanırım. Oğlum çocuk davet edip durma beni. Evet. Buradan en son üç petti hat- hatırlıyorum.
Bizi ı,
Yeni rastgele mutasyon için sandık dostlarını birleştir diyor.
ayıcık.
Benim öyle sadık dostum yok maalesef. Birleştirebileceğim kadar çok olan. Bir tek şey var, onu da ben kendime yapacağım.
Bahar tavşanı ya, çok güzel.
Evet. Buradan şimdi takipçilerimize hediye etmek için bir şeyler alacağız.
İki bahar tavşanı.
Takipçilerimize he- bir şeyler hediye etmek için
Bulem diyor ki orada yazıyor ki iki bahar tavşanı.
iki ayaklı yazıyor.
İki ayaklı mı?
Okumadım. İki ayaklı bahar tavşanı yazıyor.
İki ayaklı
Bahar tavşanı.
bahar tavşanı yazıyor işte.
Önce mesela şu petlerden alabiliriz. Bence uygun. Şundan bir alalım.
İşte. Bize inşallah pan, panda çıkabilir. O yumurta pandalı ya. Ah hayvan. Neden acil durum var?
Evet. Şimdi şu sanırım kullanıcı I D'si miydi ne? Öyle bir şeydi. İşte. Bakın. Şu I D'yi alarak benim hesabıma da erişebilirsiniz. Ama kendi I D'nizi vermeniz daha, daha iyi olur. Ben size istek atarım. Oyuna gireriz. Ve ben size petinizi veririm arkadaşlar. Şuradan şimdi bir tane daha alalım yumurta.
İki ayak.
Pikachu çıkıyormuş buradan. Sultan Papağan.
Aa bizde Pikachu var.
Şu başka bir yumurta alalım o zaman. Şunu alalım.
Biz ona almıştık sanki. Biz.
Onu, onu başkası vermişti sana. Hatırlamıyor musun?
Ha.
Evet. Bu arada rastgele ver, rastgele veririm muhtemelen veya kura falan çekerim. Bilmiyorum. Öyle yüksek takipçi.
Kaç tane yumurta aldık kız?
Öyle üç.
İki.
Öyle rastgele.
İki, iki. Yeni olanla çaklayacak ya.
Ha evet doğru. Böyle büyük bir hesap falan da değilim.
Aptalsın.
Taşvan.
Bu büyüdü zaten ya. Yaban tavşanı.
Hele tavşan. Şu kediyi büyütelim bak.
Bu mu?
Şunu.
Ha, kara kediymiş ya.
Bu çok güzel ya.
Aptalım.
Sen niye sevmiyorsun bunu?
Ne?
Sen niye sevmiyorsun bunu? Çok güzel bu.
Seviyorum işte. Kara kedi.
Hı.
Uğur böceği kara kedi var ya, onu seviyorum işte.
Bir tane arkadaşım online oldu. Bir dakika.
Of.
Zaten çevrim içiymiş o. Veya siz de seçebilirsiniz hayvanlarınızı. O da olabilir. Şimdi daha çok yumurta almak için para kasacağız.
Aa, kıyafet oyunu ben çok güzel oynarım.
Ne?
Kıyafet oyunu ben çok güzel oynarım.
Koşma oyunu oynayacağım ama ben. Koşma oyunu.
Futbol?
Futbol oynasak para vermiyor.
Ha.
Bak kıyafet oyunu oynayalım ama bu sefer aynı vaha etkinliğinden yapmayalım. Ne dersin? Bu sefer ben yapayım mı kombinleri? Sen sürekli aynı şeyleri yapıyorsun.
Hayır ya, farklı bir şey yapacağım.
Emin misin?
Evet.
Hı, al.
Ben her zaman birinci oluyorum biliyor musun? İkinci birinciyim bu.
Tamam.
Of. İkinci birinciyim bu. Ay burası değilmiş.
Balo dedi. Ya o kıyafetleri alacaksın değil mi?
Ya saç.
Hayır. Hayır.
Ya saç alacağım. O.
O kız aldı git.
Niyemiş?
Al. Al git. Aynı kıyafetleri alıp durma sürekli.
O pantolon neresiydi aptal ya? Maymun?
Bir ten rengi al da.
Maymun?
Hayır. Elif bir geç ya.
Maymun.
Hayır.
Niyemiş?
Hayır dedim.
Maymun. Şu çok güzel bak. Şu çok güzel pantolon. Ya. Bu da çirkin.
Şu.
Evet şu da çok güzel.
Ama etek.
Aynı renk zaten bu lem ya. Pantolon daha yakışıyor. Evet.
Yüz lazım.
Maymuncuk.
Hayır dedim.
Oo yapsana. Oo.
Hayır. Bu daha iyi. Şu kıza bak. Ne güzel olmuş. Ben de taç alacağım lan. Ya Elif etek alalım.
Ne?
Etek alalım, pantolon değil. Etek mi daha iyi? Hangisi daha iyi şöyle?
Ya. Pantolon daha iyi olmaz mı?
Zaten hep kendi düşüncelerini desteklediğin için şaşırmadım.
Bak o da aynı pantolon yapmış bak. Gördün mü?
Evet. Dedim ya.
Niye dans ediyorsun aptal?
Ay bebek.
Bebeği hiç kimse vermiyor mu?
Niye?
Bebeğe bak çok tatlı. Biziz.
Bir dans kapat.
Kes şunu ya. Hı. Biz herhalde birinci olacağız. Ben her zaman birinci oluyorum. Hatta o biziz.
Hayır arkadayız.
Ay. Ay bu biziz.
Ay biziz.
Ay.
Oyundan çıkmış.
Kim?
Bilmiyorum.
Hala biziz.
Hayır biz arkadayız.
Ay.
İkinciyiz. Hepimiz iki puan almışız. <laughs>
Neredesini alabiliriz? Nereden?
Alamıyoruz.
Ee, olamaz.
Fakiriz.
Çok az kaldı.
Kutu açacağız galiba.
Para.
Bastırmaz zaten. Pil.
Pil çıktı. Sürekli takas mı ediyorsun ya?
Edecektim. Etmeyeyim mi?
Et. Et hiç olmaz ya. Sen ne, ne ayıcı istiyorsun?
Hı?
Vanilya mı?
Hı hı.
Hani fıstık diyorsun sen?
Vanilya istiyorum şimdi.
Ama bu hassas okul. Benim iki tane ayıcığım olur o zaman.
Ben kendime alacağım Elif, sana mı alacağım?
Ha.
Allah Allah.
Tamam, para giderse.
Olmazsa sen bu hesaptan, sen bu hesaptan alırsan bana aktarırsın olmaz. Mor kutu çıksın ne olur. Mor kutudan hep hayvan çıkıyor. Hem de beleş. Oha, blobu var.
Blob.
İlk defa görmüş gibi.
Blob daha küçük.
Blobun var mı velet? Blob.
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 Şu kardan dostu verebilirim. Good teklif.
Hayır.
Vay. Neden? Miau, miau.
Miau. Ah. Ne oldu?
Yanlışlıkla kapattım.
Aptal.
Arkadaşlar az önce bir şey oldu. Ne oldu ben de anlamadım. Video hala açık mı şu an?
Evet.
Ha, fotoğraf çektim. Doğru. Bir dakika. Başka bir yerde kendime profil fotoğrafı ayarlayacağım şu anda.
Ulan benim benim fotoğrafımı görmek ister misin?
Bir evimize gidelim.
Ha?
Ne?
Benim fotoğrafımı görmek ister misin? Bir tane yeni bir fotoğraf çektim. Görmek ister misin? Bak.
Ha, bir dakika bir dakika. Bakayım.
Görmek ister misin? Bu değil. Kendimiz. Bak.
Ay.
Başka bir eve gitmiştim.
Bunu da ben çektim.
Nasıl olmuş? Evet.
Parkurda kazandığım için. Bunu da ben çektim. Cennet yükseldiğim için. Bunu da ben çektim. Bunu sen mi çektin?
Bunu ben çektim.
<laughs> Ay.
Ay azıcıkmış. Bunu ben de çektim.
Bunu ben çektim.
Sen ne zaman böyle kıyafet yaptın? Kim bu kız?
Ne?
Bu kız kim?
Bilmiyorum. Ben o da ben çektim. Bunu ben bunu sen çektin.
Bunu ben çektim. Bunu da ben çektim. Bunu da ben çektim. Bunu, bunu, bunu da ben çektim.
Bunu da bunu da bunu da sen çektin.
Bunları da ben çektim.
Biliyor musun ben bunları kalp attım. Ben attım. Çok beğendim. E, hayvanımız nerede? He.
Kedi.
Kara kedi iş. Ay. Kimi spora götürelim? He?
Kimseyi.
Evimiz gayet güzel bulam ya. Ben güzel bir evi sanırım biliyorum.
Hello Kitty.
Şöyle bir spor tatili halısı var ya. Onu nereden buluyorlar ya? Sonra bulabilir misin?
Bilmiyorum. Ne ya? Çok paradır kesin.
Tatil halısı.
Tatil hal halısı ne?
Spor işte oturuyoruz ya.
Yoga matı diyorsun.
Evet.
Bilmiyorum.
Ay ben siyah penguen almışım. Ay.
Ne?
Ne oldu ya?
İnternet gitti. Arkadaşlar yeniden bağlandık internete. İnternet gitti az önce. Geliyoruz. Bir dakika.
Ben gelmeyeceğim.
Elif tepinme. Elif yapma. Yapma sen de. Tepinme dedim ben sana.
Gidiyor.
Ne yapabilirim? Ağzıma gir bir de. Domatesi niye yemedin Şirin?
Bülent sen beni görebiliyor musun? Bülent sen beni görebiliyor musun? Bülent sen beni görebiliyor musun?
Hı?
Ha? Görebiliyor musun?
Evet, ayağını görebiliyorum.
Ay. Ay. Domuz. Domuz.
Bir dakika. Evin duvar rengini düzenliyordum ben en son. Sonra bağlantı gitti. Şöyle yapacağız.
Hı.
Ben ikinci kata ineceğim. Tamam, ne değişti şimdi? Duvarı nasıl boyuyoruz? Ben onu anlamadım.
Aa,
Sen duvarı niye yeşil yaptın?
o öyleydi. Ben yapmadım.
Evin dışı, evin içi.
Ben yapmadım.
Tamam. Duvarı boyayacağım oğlum ben.
Duvar nerede? Ah, ya ben biliyorum.
Şurada. Ben de biliyorum onu. Duvarı neden boyayamıyoruz? Heh, tamam.
Nasıl? Çok güzel. Buraya da bir şeyler koyalım ya.
Elif, hangi hayvanla fotoğraf çekineceğiz?
Hı?
Hangi hayvanla fotoğraf çekineceğiz?
Bilmiyorum, ben pembe ayıcıkla çekindim biliyor musun? Evet. Tatlı köpeşle çekelim mi? Çok tatlı, tatlış köpeş.
Ne?
Adı ne ya?
Shiba Inu.
Ne çok tatlı. Kara kedi mi?
Bence bununla çekinmeliyiz. Kedi gel. Kedi.
Üst katı mı?
Gel.
Nasıl ışınladı buraya? Ya bence buraya da bir şey koyalım ya. Ne dersin?
Önüne dön hayvan.
Ya oraya da bir şeyler koysak olmaz mı? Çok güzel oluyor.
Bekle, şimdi değil.
Ben ev düzenlemek istedim. Ben hatırlıyorum.
Kedi. Önüne dön dedim sana. Şöyle.
Heh. Ulan ne yaptın ya?
Heh, tamam.
Biraz Hello Kitty'nin yerine düzenlesek olmaz mı? Hello Kitty'nin yerine. Bak hala uyuyorsun. Ben düzenlemeyi biliyorum sanırım. Hatırlattım. Hatırlattım ver. Hatırlattım.
Önünü dön göt.
Geliyoruz. Bir dakika.
Anne ben gelmeyeceğim. Hayır, normal ekmek. Hayır. Normal ekmek. Hayır ya. Hayır, normal ekmek ya.
Görüşürüz arkadaşlar.